Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. iki bin dokuz yılında yazdığım ve ilavelerle biraz daha zenginleştirdiğim Gerçek Doktorlar ve Gerçek İslam Âlimleri başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Allah'a, kendine, tüm insanlara ve tabiata karşı sorumluluklarının bilincinde olan ve yaptığı işin hakkını veren ehil âlimler, gerçekleri söylemekten, yazmaktan ve yapmaktan çekinmezler. Böyle olmayanlar ise kısa vadeli çıkarlar uğruna görevlerinin hakkını vermez, gerçeği söylemez ve masum insanların sahtekarlar tarafından aldatılmalarına seyirci kalırlar. Meramımızı bir misalle anlatalım. Örneğin, insanları kötü emellerine alet etmek isteyen bazı şarlatanlar, onların sağlıklı yaşam sürme arzularını istismar eder, acı gerçekleri yerine kısmi doğrular barındıran tali meselelerle onları avutur, hakikati görmelerine ve doğru kararlar almalarına engel olurlar. Mesela bazı çakma doktorlar metabolizmayı hızlandırmak ve sağlıklı olmak için soğuk su içmeyi, acı biber yemeyi ve çay içmeyi önerir. Bu şekilde insanların daha sağlıklı olabileceğini söylerler. Oysa bu söylenenler doğru ama son derece eksik bilgilerdir. Zira bu sayılanların metabolizmayı hızlandırmaya ve sağlıklı yaşama etkisi binde on. Binde on iken söylenilmeyen binde dokuz yüz doksanın etkisi çok daha fazladır. Peki bu söylenilmeyen binde dokuz yüz doksan nedir? Bunlar sağlıklı ve dengeli beslenme, düzenli hareket, egzersiz, uyku ve stres yönetimi ve zararlı alışkanlıklardan kaçınmadır. Yani sağlıklı yaşanmak isteyen insanlara esas faydası dokunacak olanlar bunlardır. Yoksa binde on oranında faydası olan ve herkesin kolaylıkla yapabileceği fakat sağlığı korumada yeterince etkili olmayan mezkur yöntemler yerine binde dokuz yüz doksan oranında faydası olan ve herkesin yapmakta zorlanacağı ama faydası sayılamayacak kadar çok olanları yapmak gerekir. İşte gerçek doktorlar insanların genellikle duymaktan hoşlanmayacağı bu acı gerçekleri, acı reçeteyi söyler ve onları doğru şeyler yapmaya çağırırlar. Yemelerine ve içmelerine dikkat etmelerini, günlük egzersizlerini düzenli olarak yapmalarını, uykularını ihmal etmemelerini, tansiyonlarına dikkat etmelerini, zararlı alışkanlıklardan kaçınmalarını söyler ve bunları yapanların çok daha sağlıklı ve uzun ömürlü olacaklarını ifade ederler. Asırlardır olduğu gibi günümüzde de yarım hocalar, çakma ilahiyatçılar, sözde akademisyenler sağlıklı bir dindarlık için belirli gün ve gecelerde bazı özel namazlar kılmayı, nafile ibadetler yapmayı, sözlü dualarla yetinmeyi, mevlid okumayı ve dinlemeyi, bazı zikirler, tesbihat çekmeyi önerir ve bu şekilde Müslümanların iyi bir dindar olabileceklerini söylerler. Oysa bu söylenenler kısmen doğru ama son derece eksik bilgilerdir. Zira bu bahsedilenlerin sağlıklı dindarlığa etkisi binde on iken söylenilmeyen binde dokuz yüz doksanın etkisi çok daha fazladır.
Peki bu etkisi fazla olanlar nelerdir? Onlar Allah'a ve ahiret gününe sarsılmaz bir imandır. Kur'an ve sahih sünnetin genel ilke, amaç, maksat ve hedeflerine uygun bir yaşam tarzıdır. Şeytanı ve şeytanlaşmış insanları yenme hususunda gösterilecek kararlılıktır. Kulluğu bütün enstrümanlarıyla yerine getirme duyarlılığı ve hayatın her anında İslam'ı merkeze alarak karar verme hassasiyetidir. İnsana esas faydası olanlar bu gibi temel ve asıl konulardır. Herkesin belirli zamanlarda yapacağı bazı nafile ibadetler yerine faydası çok daha fazla olan kulluğu eksiksiz yapmak, zor olana talip olmak ve bunu başarmak icap eder. İşte gerçek İslam alimleri insanların duymaktan, öğrenmekten, yapmaktan pek de hoşlanmayacağı acı gerçekleri, acı reçeteyi söylerler ve onları kulluğu bütün gerekleriyle yapmaya davet ederler. Hayatın her anında Allah'tan yana bir bilinç ve duyarlılıkla hareket edenlerin, taklidi imanı tahkiki hale getirenlerin, dünyada bulunuş gayelerini özümseyenlerin, dürüst ve erdemli davranışlar ortaya koyanların, şeytanın vesveselerine ve şeytanlaşmış insanların süslü yalanlarına kanmayanların, İslam hakkıyla tebliğ ve temsil edenlerin, yeryüzünde barış ve adaleti sağlayanların, mazlumlara, mağdurlara sahip çıkanların, iyi, güzel ve doğru davranışlara destek olanların, din kardeşliğini pekiştirmek için canla başla çalışanların, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenlerin, zorlukları mücadele ederek birlikte aşanların, ibadetlerine devamlı ve duyarlı olanların, zulüm, şer ve kötülüklerden uzaklaşanların, tüm insanlığın faydası için çalışanların çok daha iyi bir Müslüman olacaklarını, dünya ve ahiretin güzelliklerine nail olacaklarını söylerler. Gerçek İslam alimleri bu binde dokuz yüz doksan faydası olanı söylerler. Diğerleri insanları o küçücük ibadetçiklerle uyuturlar. Sonuç olarak insanlığın ihtiyacı olan gerçek doktorlar ve gerçek İslam alimleridir. Zira yarım doktor candan, yarım hoca da imandan eder atasözümüz gerçektir. Bu bakımdan acı gerçekler yerine süslü yalanların peşinden gitmek doğru değildir. Zor olana talip olmak yerine işin kolayına kaçarak dünya ve ahiret mutluluğu elde edilemez. Faydası az şeylerle ömür tüket, ömür tüketmek yerine insanın kurtuluşunu sağlayacak kaliteli, dürüst ve erdemli davranışlarla hayatı tamamlamak gerekir. Sahtekarlardan, şarlatanlardan, hayal satan umut tacirlerinden, sürüleşmiş yığınlardan gelecek saldırılardan korkmadan, gerçekleri haykıran ehil doktorlara ve ehil İslam alimlerine sahip çıkmayan toplumlar hem sağlıklarını hem de dinlerini kaybetmeye mahkumdurlar. Çünkü şarlatanlar kapatır bu sahayı ve onların hoşuna gidecek şeyleri söylerler. Onlar da dini yaşadıklarını zannederler. Oysa yaşadıkları o gerçek İslam değildir. Hazreti Peygamber'in tebliğ ettiği İslam değildir. Evet. Zira onlar böyle yaptıkları için böyle kötü bir sonu yaptıkları bilinçsiz ve yanlış tercihlerle kendileri hazırlamışlardır. Dolayısıyla hiç kimseyi de suçlamaya hakları yoktur diyorum.
Beni ilgiyle takip eden siz değerli seyircileri, izleyicileri saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum.